Merhaba, bugün sizinle ekşi mayalı akıtma yapacağım. Ama bu biraz da bazlama gibi olacak. Bunun için 130 gram ekşi mayam var. Ekşi mayanız yoksa siz 1/4 ölçüsünde yaş maya kullanabilirsiniz. Bunun içerisine 2 tane yumurta kullanacağım. 2 tane ince soğanı ince ince doğradım, taze soğanı. Bir adet kapya biberi. Burada 2 sap dereotu, 2 sap maydanoz, 2 sap naneden oluşan yeşilliklerimi ince ince kıydım. Baharat olarak pul biber, karabiber ve şöyle bir 50 gram da peynir kullanacağım. Ve bu malzemelerim için 1,5 su bardağı süt koyacağım bunun içerisine. Ve 2 su bardağı da un ilave edeceğim. Ama unu kıvamın durumuna göre arttırabilirim. Onu yapım aşamasında paylaşacağım sizinle. Sütümü ben biraz buzdolabındaydı, ılıttım. Bu da yarım bardak sütüm. Mayamı içerisinde çözdüm. Şimdi yumurtamı ilave edeceğim. 2 tane yumurta demiştim. Malzemelerimi ilave ediyorum. Biberim, taze soğanım. Şöyle bir çay kaşığı karabiberim. Bu baharat miktarları sizin zevkinize bağlı, her zaman söylüyorum. Bir çay kaşığı kadar da pul biber. Peynirimi ilave edeceğim. Ve hafif tat vermesi için de şöyle bir çay kaşığı toz şeker. Yine aynı bardağımla, süt ölçüsüyle yaptığım bardakla şöyle 2 bardak da un koyacağım. Ben ikinci bardağımı tam buğday kepekli un kullanıyorum. Bir bardak beyaz un, bir bardak tam buğday kepekli un kullanmış oldum. Şimdi bir karıştıralım.
2 bardak un yeterli geldi. Birini kepekli kullandığım için muhtemelen daha fazla istemedi. İkisini de beyaz kullanırsanız siz kıvamını ayarlayın. Bakın şöyle, çok su gibi değil ama ele alınabilecek bir hamur da değil. Bunu ben şimdi mayalanması için kapatacağım. Ilık bir ortamda bekleteceğim. Akıtma hamurumu yaklaşık bir 2 saat mayalandırdıktan sonra şimdi tavamı hazırladım, ocağımın üzerine pişirmeye başlayacağım. Tavama şöyle bir miktar sıvı yağımı döküyorum ve ocağımı açıyorum. Biraz tavam ve yağım ısınsın. Isınan tavama şöyle dolu dolu bir kepçe harcımdan, hatta bir yarım kepçe daha döküp şöyle kepçemin arkasıyla da yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi böyle çevirdim. Size evet, olanı alıyoruz. Şimdi yeniden yağlayalım. Evet, bu şekilde çevireceğiz. Şu şekilde dolu dolu bir kepçe. Evet, gördüğünüz gibi böyle gözenek gözenek oluyor. Bu biraz da altının olduğunu işareti. Bu şekilde de çevirdik mi tamamdır. Bazlamalarım hazır. Bu şekilde tam 7 adet bazlamamız oldu. Gördüğünüz gibi yumuşacık ve içi peynirli. Şimdi size bölelim.